Gizemli bir şatoda çılgın bir bilim insanı, vampirlerin efendisi olan Drakula'nın emriyle Frankenstein adlı canavarı yaratır. Fakat Drakula kendi hizmetkarının da yardımıyla bilim adamına ihanet eder ve boynuna saldırarak onu öldürür. Bu ihanet Frankenstein'ı öfkelendirir, Drakula'ya saldırıp onu alevlerin içine fırlatır. Ardından ölen babasını kucağına alıp öfkeli kalabalıktan kaçmaya çalışır. Ancak kendisi de ateşin içine düşerek yok olur. Drakula gelinleriyle döndüğünde yaratık da bilim adamı da yoktur. Planlarının çöktüğünü görüp hayal kırıklığına uğrarlar. Aradan bir yıl geçer. Bu kez Van Helsing adında ünlü bir canavar avcısı geride büyük bir puro bırakan gizemli bir katilin peşine düşer. İzler onu terk edilmiş bir depoya götürür. Karşısına çıkan dev adam iki kişiliğe sahip olan Doktor Jekyll'dan başkası değildir. Van Helsing onu canlı yakalamak ister ama Jekyll buna izin vermeye hiç niyetli değildir. Muazzam gücüyle dev adam kısa sürede üstünlüğü ele geçirir. Ancak Van Helsing onu kandırıp hazırlıksız yakalamayı başarınca dengeler bir anda değişir. Jekyll'ın kolunu keser. Ham güç, deneyimli ve kurnaz bir avcı karşısında işe yaramaz. Van Helsing canavarı çatıdan aşağı fırlatır ve Jekyll yere çakılarak ölür. Helsing, insanlığın başlangıcından beri kötülüğe karşı savaşan gizli örgüt, kutsal tarikat şövalyelerine geri döner. Papa ona yeni bir görev verir. Vampirlerin efendisi Drakula'yı durdurmak. Ayrıca Helsing'in bir Transilvanya şövalyesinin hayatta kalan son torunlarına yardım etmesi gerektiğini söyler. Çünkü ataları Drakula yok edilmeden soylarının cennet yüzü görmeyeceğine dair bir yemin etmiştir. Bu soydan geriye sadece Valkin ve kız kardeşi Anna kalmıştır. Babaları ise bir yıl önce ortadan kaybolmuştur. Papa Helsing'e bir harita parçası verir. Üzerindeki damga ise tesadüf eseri Helsing'in yüzüğündeki sembolle aynıdır. Helsing icatlar yapan fakat çoğunun ne işe yaradığını pek bilmeyen Carl ile ekipmanlarını toplamaya gider. Carl'ın icatlarından biri de güçlü bir ışık patlaması yaratan bir bombadır. Helsing bunun vampirlere karşı işe yarayacağını tahmin eder. Carl'ı Drakula'yı avlama görevine katılmaya zorlar. Carl önce reddetse de Papa'nın emri olduğu için gitmek zorunda kalır. Bu sırada Valkin, Drakula'nın kontrol ettiği bir kurt adamı tuzağa düşürmek için kendini yem olarak bir direğe bağlatmıştır. Ancak kurdukları tuzaklar çalışmayınca planları hızla bozulur. Büyük uğraş sonunda yaratığı geçici olarak bir kafese kapatırlar. Fakat Valkin kurt adamı öldürebilecek tek şey olan gümüş mermili silahını düşürür. Adamları kafese doğru rastgele ateş etmeye başlar. Ama Anna bağırarak kardeşinin silahını bulmaları gerektiğini söyler. Kimse dinlemez. Anna silahı görür ve ona koşar. Ancak tam o sırada kurt adam kafesin iplerini koparıp serbest kalır ve üstüne düşer. Yaratık zincirlerinden kurtulup Anna'nın peşine düşer. Genç kadın bir uçuruma doğru koşar. Kurt adam üstüne atladığı anda Valkin onu iterek kız kardeşini kurtarır. Ardından silahını yaratığa doğrultup ateşler ve ikisi birden göle düşer.
Anna su kenarında çaresizce kardeşini arar. Hayatta kalmış olması pek mümkün değildir. Uzun bir kara ve deniz yolculuğunun ardından Helsing, Carl ile birlikte Transilvanya'ya ulaşır. Ancak bölge halkı onları hiç hoş karşılamaz. İnsanlar bıçak ve dirgenlerle çevresini sarar. Çatışma çıkmak üzereyken Anna ortaya çıkar ve ikisinin önüne geçer. Helsing, Anna'ya vampirlerle ilgili sorunlarında yardım etmeyi teklif eder. Fakat Anna sert bir dille reddeder ve adamlarına onları öldürmelerini emretmek üzereyken bir anda Drakula'nın gelinleri gündüz vakti kasabaya saldırır. Helsing vampirlere ok yağdırır ancak hiçbir etkisi olmaz. Carl kalplerini hedef alması gerektiğini söyler ama havada bu kadar hızlı uçan yaratıklara nişan almak neredeyse imkansızdır. Tam her şey kötüye gidiyorken güneş bulutların arasından çıkar ve vampirler ışığa maruz kalmamak için geri çekilmek zorunda kalır. Fakat bulutlar yeniden güneşi kapatır kapatmaz vampirler tekrar saldırıya geçer ve Anna'yı kapıp havaya kaldırırlar. Helsing hemen yetişip onu kurtarır ve vampirlerden birini okla kalbinden vurur. Anna bir depoya kaçıp saklanmaya çalışır ancak kendini daha büyük bir tehlikenin içinde bulur. Vampir onu kapalı bir alanda köşeye sıkıştırır. Carl kutsal suyu kullanmasını bağırarak söyler. Helsing hızla kilisenin çeşmesine koşar. Okunu kutsal suya batırıp fırlatır. Drakula'nın gelinlerinden biri çatının ucuna saplanır ve kutsal suyun etkisiyle yavaşça eriyerek ölür. Tam o sırada Anna'nın kanını emmek üzere olan diğer vampirler kardeşlerinin öldüğünü hisseder ve hızla geri çekilip Drakula'nın kalesine döner. Drakula ise onların ölümünden neredeyse hiç etkilenmez. Yüzyıllardır yaşadığı için korku, sevgi, mutluluk gibi duyguların hepsini kaybetmiştir ve sonsuza dek böyle yaşayacaktır. Bu sırada daha önce Doktor Frankenstein'a hizmet eden yaratık artık Drakula'nın emrine girmiştir ve perde arkasında bir kurt adamı işkence ederek Drakula'nın kontrolüne sokmaktadır. Drakula böylece kendi iradesine boyun eğecek yeni bir canavar bulmuştur. Şeytani planlarını sürdürmek için Frankenstein'ın kalesine ışınlanırlar. Gece olduğunda Anna bir ses duyar ve gölgelerin arasında dolaşan bir şey fark eder. Yüksek topuklu ayakkabılarıyla yavaşça yürür, saldırının ne zaman geleceğini tahmin etmeye çalışır. Başını kaldırdığında bir kurt adamın üzerine atıldığını görür. Hemen ateş eder ve panikle kaçmaya başlar. O sırada ay bulutlarla kapanır ve kurt adamın aslında kardeşi Valkin olduğu ortaya çıkar. Valkin, Drakula'nın gizli planından bahsetmeye çalışır ama ay yeniden ortaya çıktığında kontrolünü kaybeder. Helsing yetişip ateş eder, yaratığı pencereden uzaklaştırmayı başarır. Helsing peşinden gidip onu öldürmek ister. Ancak Anna kardeşini korumak için önüne geçer. Kardeşinin artık bir canavara dönüşmüş olduğunu bilse de onu kurtarmak için hala bir umut olduğunu düşünür. Çünkü Drakula'nın kurt adamlar için bir panzehir bulundurduğuna dair söylentiler duymuştur.
Bu sözler Helsing'i etkiler ve kardeşini birlikte bulup kurtarmaya söz verir. Kurt adamın izini takip eden ikili Frankenstein'ın kalesine ulaşır. İçeri girdiklerinde Drakula'nın yüzlerce yaratık yavrusunun bulunduğu yumurta keseleriyle dolu bir oda keşfederler. Hepsi ölüdür çünkü bir vampir yaşayan bir varlık doğuramaz. Drakula bunu düzeltmek için Doktor Frankenstein'ın makinelerini Valkin'i bir iletken olarak kullanarak devreye sokmayı planlar. Elektrik akımı yüzlerce yumurta kesesinden geçerken yaratık yavruları birer birer patlayıp çıkar ve yakındaki kasabanın üzerine korku yağdırır. Helsing, Drakula ile yüz yüze gelir ve onu öldürmek için pek çok yöntem dener fakat hiçbir işe yaramaz. Drakula aralarında çok eski bir bağ olduğunu ima eder ve ona Gabriel diye hitap eder. Helsing'e hafızasını geri vermeyi teklif eder. Helsing ise bunu kesin bir şekilde reddeder. Bu sırada Anna, kardeşini bulup deney düzeneklerinden kurtarır. Fakat Valkin kontrolsüz şekilde kurt adama dönüşmeye başlayınca ona kaçmasını söyler. Valkin artık iletken olmaktan çıkınca yaratık yavruları birer birer patlamaya başlar ve Drakula'nın deneyi yine başarısız olur. Helsing Anna'yı bulup ormandan kaçmaya başlar. Fakat peşlerinden koşan Valkin kablonun kopmasıyla sulara düşer. Planı yine çöken Drakula öfkeye boğulur ve hizmetkarlarına Helsing ile Anna'yı gördükleri anda öldürmelerini emreder. Drakula'nın ölümsüz gibi görünmesi yüzünden çıkmaza düşen Helsing ve Anna yıkılmış bir binaya girer ve zeminin çökmesiyle bir yeraltı mağarasına düşer. Burada Doktor Frankenstein'ın yaratığının hayatta ve sağlıklı olduğunu görürler. Yaratık, yaratıcılarının makinesinin anahtarı olduğunu, Drakula'nın onu kullanarak tüm yavrularını canlandıracağını söyleyip Helsing'den kendisini öldürmesini ister. Fakat Helsing onda en ufak bir kötülük hissetmediği için bunu reddeder. Ancak Valkin onların izini sürmüştür. Drakula Frankenstein'ın hala yaşadığını öğrenmiştir ve kaçmak zorundadırlar. Yolda Drakula'nın gelinleri saldırır. Gelinlerden biri arabayı atlardan ayırmayı başarır ve araç dağ yamaçlarından aşağı yuvarlanır. Vampir kadın kapıyı açar ama içeride kimse yoktur. Bunun yerine kalbe saplanacak şekilde hazırlanmış bir çivi tuzağı vardır. Tuzak patlar ve vampiri kalbinden delerek öldürür. Meğer Anna ikinci bir araba hazırlamıştır. Helsing atların üzerinde onlara yeniden kavuşur. Fakat sevinç kısa sürer. Valkin tekrar saldırır ve arabanın tamamen alev almasına neden olur. Helsing başka çaresi kalmadığı için gümüş mermiyle ateş eder ve Valkin'i öldürür. Anna kardeşinin yanına koşar. Valkin son nefesini verirken Anna gözyaşları içinde yıkılır. Helsing'i ölümünden sorumlu tutar. Fakat kısa süre sonra Helsing'in kurt adam tarafından ısırıldığını fark eder. Helsing'e korkuyla bakar, geri çekilir. Tam o sırada Drakula'nın hayatta kalan son gelini Anna'yı bayıltır ve kaçırır. Grup uzaktan çaresizce bunu izler. Aynı günün ilerleyen saatlerinde vampir gelin Helsing'in yanına gelir ve Drakula'nın Frankenstein'ı istediğini, karşılığında Anna'yı serbest bırakacağını söyler. Yakında düzenlenen bir festivalde takas yapmalarını ister. Helsing bunu düşünür, Frankenstein'ı sakinleştirici bir okla vurur ve onu mezarlığa saklar.
Ardından festivale doğru yola çıkar. Bu sırada Anna, Drakula'nın zihinsel kontrolü altına alınmış ve onunla dans etmeye mecbur bırakılmıştır. Drakula, Anna'ya Helsing'in gelinlerinin çoğunu öldürdüğünü, bu yüzden kendine yeni bir gelin gerekeceğini söyler. Tam boynuna eğilip ısırmak üzereyken Carl bir dikkat dağıtma hamlesi yapar ve Helsing Anna'yı oradan çekip alır. Ancak Drakula'nın adamları Frankenstein'ın saklandığı yeri çoktan bulmuş ve onu ele geçirmiştir. Drakula festivaldeki tüm vampirlerin saldırmasını emreder. Helsing ve Carl binadan atlayarak kaçmak zorunda kalır. Carl sonunda icat ettiği ışık bombasını kullanır ve binanın içindeki tüm vampirleri yok eder. Frankenstein uzakta götürülürken Helsing onu kurtaracağına yemin eder. İkili, Drakula'nın izini bulabilmek için Frankenstein'ın kalesine döner. Burada Carl, Drakula'nın aslında Anna ile aynı soydan geldiğini ama ebedi yaşam uğruna şeytanla anlaşma yaptığını açıklar. Drakula'nın babası yaptığı günahları telafi etmek istemiş, Tanrı'ya söz vererek oğlunu öldürmeyi taahhüt etmiştir. Aksi halde aileden kimsenin cennete kabul edilmeyeceğini bilmektedir. Drakula'nın babası verdiği sözü yerine getirmeye cesaret edemediği için onu öldürmek yerine buzlarla kaplı, kaçışı imkansız bir kaleye sürmüştür. Ancak şeytan Drakula'ya kanatlar vererek bu sürgünü boşa çıkarmıştır. Helsing, duvardaki haritanın aslında Drakula'nın kalesine açılan kapı olduğunun farkına varır. Çünkü harita bir parça eksiktir ve bu parçayı kendisi Papa'dan almıştır. Eksik parçayı yerine koyup üzerindeki sözleri okurlar ve harita bir geçide dönüşür. Helsing hızla kurt adama dönüşmek üzeredir. Enfeksiyon hızla ilerlemektedir. Ancak bu dönüşüm ona inanılmaz bir güç de kazandırır ve bu güç sayesinde Drakula'nın kalesine girmeyi başarırlar. Drakula'nın hizmetkarını yakalayıp sorgularlar. Kurt adamı iyileştirecek panzehirin yerini öğrenmeye çalışırlar. Bir gerçeği daha öğrenirler. Drakula'nın panzehir bulundurmasının nedeni onu öldürebilecek tek şeyin bir kurt adam olmasıdır. Hizmetkar, Carl ve Anna'yı panzehire götürmeye söz verirken Helsing Drakula'nın deneyini durdurmak için yukarı çıkar. Carl ve Anna panzehirin saklandığı yere vardıklarında hizmetkar tarafından kandırılır ve içeri kilitlenirler. Bir vampir gelin saldırıya gelir. Fakat Anna panzehirdeki asidi kullanarak kapıyı eritip Carl'ın çıkmasına yardım eder. Kendisi ise vampiri oyalar. Bu sırada Drakula, Frankenstein'ı makineye bağlayıp fırtınanın içine kaldırır. Helsing onu kurtarmaya çalışırken yıldırım düşer ve elektrik Drakula'nın bütün yavrularına iletilerek hepsini hayata döndürür. Drakula dönüşerek Helsing'e saldırır ve onu çatıdan aşağı savurur. İkinci bir yıldırım Frankenstein'a çarpar ve onu da çatıdan uçarak düşürür. Frankenstein tellerden tutunur ve kendini kurtarmaya çalışırken Drakula'nın hizmetkarını aşağı düşürüp yok eder. Frankenstein tellerden sarkarken Carl'a yardım etmesi için yalvarır. Carl tereddüt etse de sonunda onu kurtarmaya karar verir ve Frankenstein'ı hızla bir pencereye doğru fırlatır. Frankenstein içeri uçarak Anna'yı sıkıştıran vampir gelini yere savurur.
Böylece Anna pencereden kaçmak için fırsat yakalar ve Karl'ın fırlattığı panzehiri havada yakalar. Fakat fazla uzaklaşamaz. Drakula'nın gelini tekrar saldırıp onu yere düşürür. Vampir üstünlüğü ele geçirip Anna ile alay eder, onunla adeta bir oyuncak gibi oynar. Bu küçük düşürme anı Anna'ya fırsat verir ve vampirin kalbine kazığı saplayarak onu öldürür. Bu sırada Drakula Helsing'in arkasında belirir ve artık planını durdurmak için çok geç olduğunu söyler. Tüm yavrularına artık hayat verilmiştir. Onları yok etmenin tek yolu Drakula'yı öldürmektir. Saat tam gece yarısına geldiğinde Helsing kurt adama dönüşür. Bu durum Drakula'yı korkutur. Çünkü onu öldürebilecek tek varlık bir kurt adamdır. Ancak Drakula da sonuna kadar savaşmaya kararlıdır ve gerçek korkunç formuna geçer. İki canavar acımasızca dövüşür fakat üstünlüğün Helsing'de olduğu hızlıca anlaşılır. Helsing, Drakula'nın boynunu yakalar ve öldürücü darbeyi indirmek üzereyken ay bulutların arkasına girer. Böylece Helsing tekrar insan haline döner. Yıllar önce kendisini öldüren kişinin bizzat Helsing olduğunu ve bunun onu şeytanla anlaşma yapmaya ittiğini açıklar. Ayrıca Helsing'in taktığı yüzüğün kendisine ait olduğunu söyler. Yüzüğün haritadaki sembolle aynı olmasının sebebi budur. Ancak Drakula'nın avıyla oynama alışkanlığı bu kez ona pahalıya patlar. Bulutlar açılır ve ay ışığı yeniden Helsing'i dönüştürür. Kurt adam halindeki Helsing ileri atılır ve Drakula'nın boynunu koparıp onu tamamen yok eder. Drakula erirken tüm yavruları da ölür. Anna Helsing'in canavar halini görür ve panzehiri ona verebilmek için yaklaşır. Fakat Helsing artık kendini tamamen kaybettiği için ona vahşice saldırır. Carl, Helsing'i bir kazıkla durdurmaya çalışır ama başaramaz. Meğer Anna panzehiri enjekte ederek can vermiştir. Helsing normale döndüğünde Anna'yı kollarında tutarak acı içinde haykırır. Daha sonra ona ateşle onurlu bir cenaze verir. Frankenstein da huzur içinde yaşayabileceği bir yere doğru yelken açar. Son sahnede Helsing döner ve Anna ile Valky'nin sonunda cennete kabul edildiğini görür.